Herkese merhaba. on bir Nisan Cuma iki bin yirmi beş. Ben Fatih Teke. Muğla Dalaman Bozbel köyündeyiz bugün. Evet. Bozbel köyü. Böyle manzaralı bir yerdeyiz. Bir video çekmek istedim. Buraya iki yüz metrekare evin üstüne izolasyon yapmaya geldik. Buraya ilk önce yaptığımız aşamalardan güzel süpürdük, temizledik. Elektrikli süpürgeyle kenardaki tozları çektirdik. Lateksle astarlamasını yaptık. Filemizi serdik. Fileyi serdikten sonra üç kat likit membran uyguladık. Üstünden bir gün geçti. Tabi dün güzel güneşli bir hava vardı. Bugün üstüne roof guard uygulaması yapıyoruz. iki kat. Şimdi roof guard uygulamasını yapmadan önce tabi biz buraya e, likit membranı uyguladık. Bu normalde bu likit membranı bina temellerinde toprak altına uygulanıyor. Yani filesiz uygulanıyor. Ama biz bunu file attık. File atmamızın sebebi normal bir membrandan yirmi kat, on kat yani sağlam oluyor. Çatlama, yırtılma böyle bir şey kesinlikle olmaz. Çünkü sağlam bir file. üç kat uygulamayı yaptık. Üstüne roof guard uyguluyoruz. Şu an attığımız birinci kat. Bir üç dört saat sonra ikinci katını atacağız. Güneş ışınlarından, sıcaktan evi koruyor ve sıcağa dayanıklı, beyaz. İşlem bittikten sonra bunun üstünde gezilebilir. Yani ayağa yapışma gibi, kopma gibi, çatlama gibi bir sıkıntı olmaz. Zaten zemin, zemini de görüldüğü gibi çok tutucu. Likit membranın üstü. Yani çok uzun bir süre sıkıntı yaratmaz. Yani on beş yıl en az. Tabi arada kontrol